Arkadaşlar merhaba. Her yönüyle Kali Linux eğitimine hoş geldiniz. Bu videoda web uygulama analiz araçlarından Paros'u inceleyeceğiz. Hemen çalıştıralım Paros'u. Görsel arayüzlü bir program. Uygulamalar, web uygulama analiz ve Paros diyerek programımızı çalıştırıyoruz. Bu program oldukça eski bir program. 2003 ve 2005 yılları, biraz önceki ekranda gördüğünüz gibi 2003 ve 2005 yılları arasında geliştirilmiş bir program. Nereden baksanız 10-12 yıldır herhangi bir geliştirilme yapılmamış programda ve program işlevini düzgün bir şekilde yerine getiremiyor. Şimdi bunun iki tane özelliği var. Birincisi Spider özelliği, linkleri toplama özelliği var. Bir de zafiyet analizi özelliği var ama ikisini de yerine getiremiyor. Hemen biliyorsunuz bizim açıklı sitemiz var. İçerisinde onlarca zafiyet bulunduran bir site. Bunun üzerinde bir zafiyet taraması yapacağız. Ama göreceğiz ki sonucunda hiçbir şey bulamamış ya da birkaç tane dışında hiçbir şey bulamamış olacak. Hemen kullanımı ben yine de göstereyim. Kali Linux'un içerisinde buna yer vermişler. Ben de bundan dolayı anlatmak istiyorum. Ama program düzgün kullanımı yok programın, öyle söyleyeyim. Bu program Paros'u çalıştırırken tarayıcıyla ortak çalışıyor. Daha doğrusu tarayıcıyla eşleşmeli çalışıyor. Bir proxy ayarı yapmamız gerekiyor. Öncelikle Firefox'u çalıştırıp bu ayar işlemini gerçekleştirelim. Daha sonradan da sitemize gidelim. Ya da öncelikle sitelerimize gidelim. Ne var? 192.168. Bu bizim zafiyet arayacağımız site. 192.168 1.105 dedim ve siteye gittim. Ayarımızı da yapalım. Burada çünkü herhangi bir yerde bir site adresi belirtemiyoruz. Tarayıcı üzerinden proxy'yi aktifleştirip proxy üzerinden almasını sağlıyoruz. Sayfamız açılsın. Açıldı. Biz ayar bölümüne geçelim. 3 çizgiye tıklayıp Preferences'a geliyoruz. Buradan Advanced'a tıklayıp Network'e geliyoruz buradan ve Settings'e tıklayıp manuel proxy'yi seçiyoruz. Burada sizde ilk başta bir şey olmayabilir. Bu ayarları girmeniz lazım. 127.0.0.1 portu 8080 ve bu alttakini işaretleyip OK diyoruz ve buradan çıktık. Yaptığımız bu işlem sayesinde tarayıcı üzerinde yaptığımız işlemlerde direkt programın haberi oluyor. Daha doğrusu önce ona gidiyor işlemler. Sonra onun üzerinden sunucuya gönderiliyor.
Ayarımızı yaptıktan sonra evet, sayfayı tekrardan yeniliyorum. Yenilediğimde görüldüğü gibi bir takım bilgiler yakaladı. Şimdi önce zafiyet tarama işlemine bakacağız. Site linki buraya geldikten sonra sitemizi seçiyoruz ve analiz bölümüne gelip scan diyeceğiz. Scan demeden önce burada politikalar var. Hani programın ne iş yaptığını seçmemizi sağlayan politikalar. Burada birçok seçenek mevcut ama bunların neredeyse tamamını yerine getiremiyor program. Bunları hiç şimdi anlatmayacağım. Direkt biz full bir şekilde, yani bulabildiği kadar açık bulmasını ister bir vaziyette bıraktık orayı. Analize tıklayıp scan diyerek bu tarama işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi bizim bu açıklı sitemizde zafiyet taramasını gerçekleştirdi. 6 saniyede tamamladı bunu. Görüldüğü gibi oldukça kısa sürdü ve bize orta düzeyde birkaç açık bulduğundan bahsediyor. Görüldüğü gibi anlamsız, hiçbir bir şey anlamayacağımız türde bir takım bize bilgiler burada vermiş oldu. Bu onun aslında zafiyet tarama bölümünün yeterli düzeyde çalışmadığını gösteriyor. Burada önceki videomuzda mesela OWASP ZAP'ı kullandığımızda bu bölüm neredeyse yani bütün zafiyetleri bulmuştu sistem üzerinde ama bu bulamıyor maalesef. Bu da onun 10 yıl 12 yıl önce geliştirilmeyi bırakılmasından kaynaklanıyor. Bir de bunun Spider bölümü var. Bu da linkleri yakalama bölümü. Şunları bir sileyim öncelikle delete diyerek. Sildik. Şimdi link tarama için de forumu kullanacağız. Buna yazıp PC Dünyası TV yazıp Enter'a basıyorum. Burada sitemizin yakalanmasını bekliyorum. Evet, PC Dünyası TV'yi yakaladı. Bunun şimdi linklerini alacağız. Yine analiz bölümüne geliyoruz ve Spider diyerek bu site üzerinde bulduğu linkleri bize listelemesini sağlıyoruz bu komutla. Daha doğrusu bu adımla. Seçtikten sonra Start diyerek işlemimizi başlatıyoruz. Yine işlemi tamamladı ve sonlandırdı. Şöyle ağaç görünümünü açtığımızda görüldüğü gibi yine bize anlamsız bir takım şeyler çıkardı. Bu Spider özelliği de aslında bu programın kullanılmıyor. Şöyle hakkında bölümüne baktığımızda burada görüyoruz 2003-2005 yılları arasında bu geliştirilmiş. Şu anda parosproxy.org sitesi kullanılmıyor. Artık o da kapanmış. Dolayısıyla bu program zamanında yazılmış. Belki zamanında güzel bir araçtı.
Belki çok kullanıldı. O yüzden Kali Linux buna yer verdi ama şu an günümüzde bu araç hiçbir şekilde kullanılmıyor. Herhangi bir muhatabı da yok. Yani bu aracı devam ettirecek veya geliştirmese bile bununla ilgilenecek başka hiçbir kişi, grup ve bir şey yok yani. Dolayısıyla Kali Linux bunu niye buraya koymuş anlamış değilim. Gereksiz bir araç, faydası olmayan bir araç, sadece burada var yani, sadece adı burada geçiyor. Yoksa başka hiçbir özelliği kullanımı yok. Zaten gördünüz, denedik. İki özelliği de iş görmedi. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Demeden önce bu yaptığımız ayarı da etmemiz gerekiyor. Bu manuel proxy'yi seçip sistem proxy'ye yapmamız gerekiyor. Yoksa internete bağlanamayız. Her tıkladığımızda hata alırız. Bunu da uyarmış olayım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.